Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Türbülans bir canlı bir hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün e, Türbülans adlı map'teyiz. E, büyük ihtimal team var. Abi şu Craft Rise'da da bu kadar team niye var ki? Adamlar üçlü team bile çıkma olasılığı var şu an, biliyor musun?
Yuh.
Şey diyor, onu kesse, o bizi kesmeye çalışırsa keserim onu falan diyordu.
Kanka bir şey soracağım sana. Hani dün biz intro istedik ya şey. Yani dün yok. Dün değil haber. Kaç kişi istemiş?
Kimden intro istedik? Ha.
Baktın mı onlara?
Dün bir tane olan e, şey intro atmış da Panzoid'den. Ah.
Birkaç tane daha attım. Attılar dedim.
Tam da hani hepsi de Panzoid.
Ha. Ya olmazsa biz yaptırırız. Yine söyleyelim buradan. Böyle Panzoid'den olmazsa yine ya hadi Blender'dan template yapabilir de Panzoid'den yapmayan ya, ya da üç D intro yapan yapabilir gençler. Değil mi?
Ha. <clears throat> Çünkü e, Panzoid çok şey oluyor ya.
Bugün
Yani o kadar sevmiyorum. Hani arkadaşa da demedim de o kadar hoş durmuyor yani.
<clears throat> bugünkü konumuz ne?
Ha, a, abone artışımız falan olsun.
Olsun.
Hmm. Vallahi abone artışımız bayağı iyi var ya.
Kanka büyük ihtimalle ben hafta içi yine servise veremeyecekler çalıştığı için. Yine cumaya ya da cumartesiye kaldı.
<laughs> Biliyordum oğlum ya.
Abi dayımın işi varsa bilgisayarı niye ona veriyorlar ki? Ben hiç anlamış değilim yani. Böyle akıl fışkırıyor bunlardan.
Oğlum zaten ee, zaten o büyük ihtimal kanka senin bilgisayarın anca iki aya falan yani.
Yok o kadar da değil de o kadar bir şey yok kanka. Bir format açacaklar yani bir Windows açacaklar bir de format açacaklar o kadar.
Binon ne lan?
Ya Windows on ya.
Binon anladım biliyor musun? Skype'de o kadar internet şey ki. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün size binon nasıl atılır onu göstereceğiz. Özellikle e, şeyinizi takmanız gerekiyor. E, onun adı neydi?
Şimdi.
Aynen, C D'nizi takın gençler. Ondan sonra binon on da atabilirsiniz. on bir de atabilirsiniz. Bakın on biri ben çıkarttım. Ee, şu anda kimse de yok.
<laughs>
Hani on biri ben çıkardım gençler.
Ee, bin on on bir atabilirsiniz. Bakta kaldım ha. Güzeldi. bin on on bir.
Bin on on bir.
Kanka bidon on bir gibi lan.
Kaan bugün yayın var mı?
Evet var.
Gençler bugün pazar ama siz bunu pazartesi izliyorsunuz. Pazartesi yayın var mı? Yok.
Var.
Değil mi? Var mı?
Yep. Ben gündüz çalışırım, akşamda yayın vesaire.
Yes. Sen eve, eve beşte gelmiyor mu da?
Bazı günler o ya. Etüt olduğu günler.
Ha, tamam.
Okulda kalıyorum.
Pazar, pazartesi olursa olur, olmazsa olmaz.
Normalde eve gelebilirim de.
Ama bugün kesin olacak yani bugün pazar. Siz bunu pazartesi izliyorsunuz.
Hı.
Bir gün önceden çekiyoruz yani videoları.
Yani yani gençler çok da e, size aslında abi çok iyi abone artışımız var. Onu da biraz da anlatacağız zaten. Hani sizin için e, yapıyoruz.
Aynen.
Siz de bir abone olun. Hani arkadaşlarınızı getirin. Yoksa şu e, şey mesela biz video atmayabiliriz çünkü işimiz oluyor falan. Yalnız ben bu, bayağı kişi kestim biliyor musun kanka?
Aynen. Mesela bir hafta video gel kanka.
Ha ben bu videoyu atarım ya.
Kanka bak aktiflik nasıl biliyor musun? Bir dakika. Bizim aktifliğimiz nasıl biliyor musun?
yetmiş seksen gençler arası izleniyoruz.
Şu an video seksen de bir gün olmadı daha. Bir güne kadar böyle doksana çıkabiliriz. Kanka aktiflik nasıl biliyor musun? Hani biz böyle eskiden elli falan izleniyorduk ya.
Hayır. Hı hı.
Oradan e, e, izleyenler yirmi kişi. Sonra cuma günkü yayından gelenler de kırk kişi desek. Böyle yetmiş küsuratlı. Bir de Aliler var desek yetmiş dokuz seksen değil mi?
Aller hangi aller?
O ya bizim Ali dört dört falan
Ha.
onlar.
Yani gençler şu yayınları falan hep sizin için yapıyoruz.
Yani bizim tanıdığımız. Ondan sonra kan o otuz kişi aktif değil ya şu an.
Yani hı hı.
Biz video atınca atınca onlar da kanala girecek bakacak. Hani birkaç gündür video atmıyoruz ya, ya da bildirim gitmiyordur onlara. YouTube bazen bug oluyor kanka.
Bazen de şey oluyor. Bildirimleri açmayanlar oluyor. Gençler bir çan var.
Aynen.
Ona basarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hani o o çan sayesinde ee, yani bizim kanal kanalı attığımızda pusu yapabilirsiniz.
Tamam bugün Skywars var.
Hı?
Bugün Skywars var değil mi?
Hı hı. Şu an e, Survivor Games.
O Skywars'ı sen tek mi çektin?
Hı?
O Skywars'ı sen tek mi çektin?
Hı hı. Sen de vardın.
Ben konuşmadım sıralarda.
Konuştun.
Ha şey babanın geldiği değil değil mi?
Hı hı.
Hatta onda sinirden şey yapmıştım. Videoyu kapatıp seni de çağrıdan attıydım galiba.
He.
Sonra o Skype'yi falan kapattım sanırım.
Çocuk bir sinirlendi var ya cuma günü.
Gençler ama haklı değil miyim? Videoyu alıyorum. Abi hiç konuşmuyor.
Ama bir dakika.
Ha kanka süs, süslü şeyler olur ya, süslü.
Şimdi bak bu videoda konu var.
Süs.
Bir dakika bir dakika. Bu videoda konu var ya şimdi.
Hı hı.
Bak e, bu videoda konu var mesela, konuşurum. Ama şimdi bak Cuma günkü çektiğimiz Skywars'ta abi hiç
Saçmala abi, saçmala.
yok. Saçmalıyım. Nasıl saçma? Öve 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 oynayan tane öve öve olsa.
Oha F P S'ime bak, yirmi alıyorum. Ha düzeldi.
Ben Pocket Edition oynuyorum ben de artık. <laughs> Bilgisayar gelene kadar.
Vallahi kanka ben Pocket Edition falan oynamıyorum. Benim bilgisayarım olduğu için anlatabiliyor muyum?
Hava atma, gelince göreceğiz. Oğlum ben oynamayı unutacağım ya. Ya oğlum sen hep beni keseceksin ama ya.
Önemli değil birader. Zaten kesiyordum. <laughs>
Ha, kesiyordun.
Ha kesiyorum tabii.
Arada kesiyordun kanka.
Yo sen arada kesiyorsun nasıl? Ben seni genelde kesiyorum.
Benim kestiğim oluyordu. Şimdi hiç kesemeyeceğim.
Senin hatan. Bozmasaydın.
Ha, ben mi bozdum?
Abim bozdum. Abim hatası.
<laughs> Bilmiyorum kim bozdu.
Abim bilgisayarını kırdı kırdı.
Kırdı be ya. Kan modemi kırmıştı bir ara, hatırlıyor musun?
Kim abi?
Ha, bir kere de kanka benim eskiden hani şey vardı ya, neydi lan o çocuğun adı?
Hı.
Dur hani benim eskiden çılgın şeyler vardı ya, beyler.
Hı hı.
Onda bir ortak vardı.
Bilmiyorum ki ben o ortağın adını ben. Ha Emir, Yarram Kemir.
<laughs>
O mu?
Bilmiyorum. İşte e, onunla kanka o zamanlarda şey yapmıştı. Ben bir kulaklık almıştım işte. Mikrofonu falan. O zaman onları kullanıyordum. Abim sinirlendi. Biz kavga etmiştik. Bir vurdum buna. Şeyine geldi, tamam mı? Geldi kulaklığı yüzüme bir fırlattı. Baktım <laughs> kulaklık iki parça oldu amına koyayım.
Abim beni dövemez. <clears throat>
<laughs> Bilmiyorum. <laughs>
Türkiye ikincisiyim kanka. Kickbox.
Olabilir ama bilmiyorum. Ne bileyim oğlum, hiç dövüşünü görmedim ki. Sa- abimin de dövüşünü görmedim.
Ya ben genelde dövüşmedim. Dövüşmüyorum ama hani böyle bana küfür edilse dövüşmem de ailevi değerlerime küfür eder, ederlerse dövüşürüm. Yani bana seni bibip bibip yaparım dese hani hiç umurumda bile olmaz.
Ta Perşembe ben geç geldim biliyor musun?
Ha?
Perşembe günü niye ben geç geldim biliyor musun?
Sen geç mi geldin?
Ya Perşembe günü biraz böyle okul saatinden geç eve geldim.
Ha, niye?
Şey, arkadaş ne?
Uzaya mı çıkıyordun? Uzaya mı çıkıyordun?
Yok lan, arkadaşlar kavgaya çağırdı. Sonra işte gel falan.
Sen de gittin.
Ben gittim ama kavga olmadı. <laughs>
Oğlum daha küçük bebelersiniz, ne kavgası.
Yok oğlum öyle işte bizim amına koyayım dışarıdan adam çağırıyorlar amına koyayım işte. Sonra ge- on, ama bak biz ge- gittik, karşımızdakiler de kavga edecektik, adamları gelmemişler. Sonra biz de kavga etmedik.
Bu arada kanka dört kişi kaldı. Konuyu anlatalım. üç kişi kaldı, gitmece kaldım.
Sen anlat kanka, diğer konuyu ben anlat.
Gençler abone artışımız nasıl gidiyor şu an? Cidden çok güzel bir abone artışımız var. Ee, Cuma günkü canlı yayında tam tamına kırk abone aldık.
Aynen.
Bu çok güzel bir şey oldu.
Bayağı iyi. Bir de altı K'lı ka- aboneli e, kanal geldi, Fırat Barut.
Yani onun gibi şeyler oldu yani. Yayın genelde gençler biz yayından abone alıyoruz. Hani videodan o kadar çok almıyoruz ama yayından alıyoruz.
Aynen, çoğunlukla zaten yayında.
Ama videoda lazım oluyor yani aktifliği düşürmemek için falan.
Kanka şu an yayın açalım.
Videoda lazım oluyor.
Akşam yayın açacağız ya saat yedi gibi.
Yo şimdi şimdi açarız akşama kadar, ona kadar falan.
Değil mi açacağız?
Ha.
Emin misin?
Evet.
Tamam, şimdi açalım o zaman. Akşama kadar yaparız.
Hı hı.
Ondan sonra şu an açsak kaç kaç kişi gelir? Bence bir onu görürüz.
Bence bir <clears throat> oğlum cuma günü gençler
otuz kişi.
tam kapatıyoruz. Tam kapatıyoruz.
Abi, tam yayını kapatıyoruz.
Bir anda bir yükseldi.
Bak, bir dakika. beş kişi vardı gençler. yüz kırk bir aboneydik yine. yüz kırk bir abone de açtık. yüz kırk bir aboneydik. Tam kapatıyoruz. Saat böyle kaçtı? on birdi değil mi?
Hı hı.
Aynen on birdi gençler. Tam kapatıyoruz. Sonra baktık on beş oldu. Sonra saat bir buçuğa kadar yayın yaptık.
Yani böyle üç saat falan yayın yaptık. Ondan sonra yüz kırk abone geldi işte. Bayağı kişi geldi yayına. Sonra kapatmayın falan dedi de. Hem benim abim yatacaktı. Hem de Oğuz'un e, ailesi yattı yani. Onlar kızmaya başladı değil mi kanka?
Hı hı.
Ondan sonra kapattık işte. Bugünkü videoda seksen izlendi. Yani gayet e, iyi yerinde bence şen, kanka.
Neyse ikinci oldum gençler.
Aktif.
Aa, adam e, arkaladı. Yani normalde bir buçuk kalbi falan kaldı.
Ben, şu an biz yüz seksen bir aboneyiz ya.
yüz seksen.
Ya işte neyse. seksen izlenmemiz bile aktifliğimizin iyi olduğunu gösteriyor. Niye biliyor musun?
Hı.
Çoğu YouTuber'ın böyle bir milyon falan var. Bir günde doksan, yüz bin falan izleniyor mesela.
Gençler bir de şöyle bir şey var. bir K'lık kanallar görüyorum bazen. Adam otuz kırk anca izleniyor. Biz bir gün olmadan seksen izlenmeyi görebiliyoruz.
Şu an bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bakıyorum şu an bak tam şeyi söyleyeceğim size. Dur.
Gençler bu arada arkadan bir böyle sallama sesi falan gelirse bizim burada çok rüzgar var. O da e, mutfağın mutfağın tepesindeki şeyi sallandırıyor.
Şu an ambulans geçecek mesela. Dur bak şu an ambulans geçiyor.
O da ses yapıyor. Onun için de kusura bakmayın.
Arkadaşlar on dokuz saatte seksen izlenme.
Aynen güzel yani.
Kanka bak bak bak.
Like'larımız da kötü değil.
Sesi duyuyor musun?
Ha.
<laughs> Ambulans.
Like'larımız da o kadar kötü değil gençler. Ee, izlenme de kötü değil. Aktiflik iyi şu an. Biz şey demiştik hani aktiflik düşer demiştik.
Bak.
Biraz düştü gençler yani. Hani yüzü görürdük eğer her gün video atsaydık.
Yani böyle bir
yüz yüz onu görürdük.
her gün elli izleniyorduk ya mesela genç. Her gün elli izleniyorduk.
Hı hı.
yirmi kişisi kalmış. Cuma günkü yayınlardan da hepsi aktif. E, otuz kişiyi de e, video ata ata aktifliğini yerine getiririz yine eski aktiflerden. Bir hafta video atmayınca tabii. Ben de e, şey yani kanala bakmam bir hafta kanka.
Evet.
<clears throat> Sonra video
Yani normalde yüz yüz on izlenme olurdu gençler eğer her gün video atsaydık. Her gün doğru dürüst bir canlı yayınımız olsaydı. Hep trolldü kanka.
aynen.
Bu video atmadığımız günler hep salak salak yayınlar vardı. Hani o, o günler yayınlara gelen varsa, ama cuma günü çok sağlam bir yayındı.
Aynen.
Hani çok iyi bir yayındı.
on üç like like'ımız var. Ee, kaç yorum? Şu an yorumlar bende tablette falan gözükmüyor, mobilde.
Dur bir saniye kanka, bir şey diyeceğim. Bu arada gençler biz asla yan kanallarımızda falan filan hiçbirini kullanmıyoruz. İstesek yani yirmi, otuz hatta kırk like yaparız. Hani abone de çok hızlı gelir.
Aynen gençler, benim kaç tane yan hesabım var bak. Benim otuz tane yan hesabım var ama benim kanka şey yapacağım ben. Tableti sıfırlayacağım.
Aynen benim de bayağı var gençler.
Reset aç.
Hani onun için biz getirmiyoruz, abone getirmiyoruz, like getirmiyoruz. Hep sizin paylaşmanızdan dolayı. Bu yüzden hepinizi çok seviyoruz. Bu videodan bu kadardı. Hani çok uzatmayalım. Render malum.
Girip girip duruyor. Neyse. <laughs> Çok uzatmayalım gençler. Bu bölümden de bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kaan sen oyunu kazandın, lobide mi konuşuyorsun?
En önemlisi. Evet. Oyunu kazanmadım. İkinci oldum. De, Deathmatch'te kaybettim. Adam bir kalbi falan kaldı.
Şimdi Kaan sana render girecek biliyorsun değil mi? Bir kere on dokuz dakikalık video atmışsın.
Ha. Neyse gençler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. En önemlisi kanalımızı paylaşırsanız çok seviniriz. Hani paylaşın abi.
Yani arkadaşlarınızı, arkadaşlarına önerenlere çok teşekkürler.
Paylaşmadan geliyor genelde. Artık bitirelim hani render diyorum. Upload diyorum.
Tamam hadi, hadi bitirelim.
İnternetim zaten boklaşıyor. Neyse gençler, görüşmek üzere ve bay bay.